İyi günler efendim. İş dünyasında özellikle son günlerde sıkça tartışılan kısa çalışma ödeneği ve bu çalışma ödeneği de tabii reel sektörü çok yakından ilgilendiriyor. Hem çalışanlar için hem de işverenler için önemli bir konu. Biz de bu önemli konuyu İnka İnsan Kaynakları Yönetici Ortağı Sayın Serdar Aday'la beraber konuşacağız. Şimdi sosyal güvenlik uzmanı olarak size çok soru geldi geçen hafta. Biz bu soruları arkadaşlarınızla beraber oturdunuz, düzelttiniz ve arkasından da bunları yanıtladınız. Çok soru geldi. Tek tek bunlara cevap vermek mümkün değil ama gelen soruları özetlediniz ve özetlediğiniz cevapları da isterseniz şimdi seyircilerimizle paylaşalım. Sayın seyircilerimiz, soruları da siz aynı şekilde yine WhatsApp hattımızdan bize iletebilirsiniz. Bu sorularınız uzmanlar tarafından yanıtlanacak ve sizlere iletilecek. Bunun da buradan sözünü verelim Serdar Bey ile birlikte. Şimdi çok merak ediliyor bir kısa çalışma ödeneği. Geçen hafta bunu konuştuk. Evet. Ondan sonra çok fazla soru geldi söylediğim gibi. Bu konuda özellikle bir hesaplama karmaşası var. Yani maaşı 7 bin liranın, brüt maaşı 7 bin liranın altında olanlarla üstünde olanlar arasında bir hesaplama karmaşası var.
Evet.
Bu kafa karışıklığı bir giderelim isterseniz önce başlarken sıcağı sıcağına.
Merhaba tekrar. Geçen haftaki programda kanunla uygulama arasındaki farktan bahsetmiştik. Kanunda asgari ücretin brüt tutarının, aylık brüt tutarının %150'sini geçmeyecek şekilde bir planlamadan bahsetmişti. Uygulamada da günlük bir limit koyuluyordu orada. Temelde hesaplanmamız gereken tutar şu: son bir yıldaki ortalama günlük kazancının %60 tutarını net olarak işkur çalışanlarımıza ödüyor. Burada üst limitin aylık 4390'la sınırlanması gerekiyor. Aylık sınırlama yerine 147 liralık günlük sınırlama uygulanıyor. Burada 7300'ün üstünde olan tutarlarda bazı sorunlar olabiliyor. Eksik ödemeler olabiliyor. Bununla ilgili bir düzenleme bekliyoruz.
Peki şimdi Mayıs ayı enteresan bir ay.
Evet.
Çünkü Mayıs ayı tatillerin çok olduğu, resmi tatillerin de çok olduğu, bayram tatilinin olduğu bir ay.
Evet.
Mayıs ayında işverenler neyi hesapladılar? Bu Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan, SGK'dan bu talepte bulunurken, bu teşvikten faydalanmak için.
Şimdi başlangıçta kısa çalışma ödeneğinde her işveren kendi iş yerinde çalıştırdığı işçilerin kaç saat çalıştırmayacağını bir oran tablosuyla İşkur'a bildirdi. Buna göre bir onay alarak çalışma düzenine başladı.
İlerleyen günler içerisinde çalışma düzeni, hayatın tekrar başlaması, çalışma çarklarının dönmesi nedeniyle bazı çalışanların çalışma saatlerinde artışlar meydana geldi.
Evet.
Bu arada da bahsettiğiniz gibi işte örneğin Mayıs ayında 1 Mayıs, 19 Mayıs, bayram tatili, sokağa çıkma yasağı gibi nedenlerle iş günlerinin azaldığı bir durum yaşanıyor Mayıs ayında. Şimdi bazı uygulamalarda şöyle bir yanlışa düşülebiliyor. Ben Mayıs ayının 31 gününün 20 gününde işçiyi çalıştırırsam 3'te 1'ini işkurdan alacağım gibi bir yanılsama var. Bu yanlış bir tespit. İşkur çalıştırdığınız iş günü sayısıyla bir orantılama istiyor sizden. Baştan bildirdiğiniz saatten farklı bir saatte çalışma yapacaksanız ayın son günü oran tablosu göndermeniz lazım İşkur'a. İlk başta bildirdiğiniz tabloya bağlı kalmak durumunda değilsiniz. Oran tablosunda fiili durumu bildirmeniz lazım. Yani siz Mayıs ayındaki 21 iş günü var Mayıs ayında. Bu 21 iş gününün 18 gününü çalışanı çalıştırıp da kalan 13 günün ödemesini İşkur'dan alsın diyemezsiniz. Bunu yaptığınızda ileride bu paraları faiziyle beraber geri ödersiniz.
Yani İşkur'a özellikle Mayıs ayının ikinci dönemindeki ödemeleri yaptırmak yoluyla belki bir anlamda kısa dönem bir kar elde etmeyi düşünebilir şirketler.
Evet.
Biraz uyanıklık gibi oldu bu ama yani tabiri caizse tam yerinde.
Aynen, aynen.
Ama aslında ileride şirketlerin başına bela olabilir bu iş.
Tabii ki bakın kanunla yapılan düzenlemede uygunluk tespiti, yani müfettişler tarafından yapılacak uygunluk tespiti süreç hızlansın diye kaldırıldı. Bunlar daha sonra incelenmeyecek veya bu puantaj kayıtları istenmeyecek diye bir düşünce içeriğine girilmiş şu anda içerisine. Öyle bir durum yok. Yani bunlar yine incelenecek. Fazla faiziyle beraber yanlış yapılan ödemeler geri alınacak.
Ya şirketlere ceza gelecek bir anlamda bu anlamda.
Yani yanlış yaparlarsa, bakın fiili durumu bildirirlerse bir problem yok. Ama ben kısa çalışma ödeneğinden işçiyi faydalandırayım, Mayıs ayında da 20-21 gün çalıştırayım, geri kalanını da işkur ödesin derseniz bu paraları ileride geri ödersiniz.
Peki Serdar Bey, mesela bir izleyicimiz demiş ki genelde çok soru var bu ücretler konusunda. <clears throat> 4103 TL'lik bir brüt maaş alıyorum ve 10 gün çalışacağım. İşkur artı işverenden toplam ne kadar maaş almam gerekir? Somut soru.
Şöyle 4000 TL brüt ücret alan kişinin son bir yılda da aynı ücreti aldığını varsayarsak eğer, bunun günlük ortalamasını almamız lazım.
Hı hı.
Yani 4000'i 30'a böldüğümüzde günlük 130 TL'lik bir prim esas kazancı oluyor aslında bu kişinin. Bu tutarın %60'ını alacağız. Bu tutarın %60'ı da 130 TL'nin %60'ı yaklaşık olarak herhalde 78-79 lira bir para yapar.
10 günlük çalışmışsa bunun 800 TL'sini İşkur'dan alacak, geri kalan kısmını da işverenden alacak.
Burada aslında kritik nokta günlük çalışma ücreti.
Aynen.
Bunu hesaplayacağız. Çünkü bazen 10 günlük çalışıyorsunuz, bazen 5 günlük çalışarak bu kısa çalışma ödeneğinden faydalanabiliyorsunuz.
Aynen. Evet.
Çalışanlar günlük hesaplayıp bunu çarparlarsa gerçek rakamı bulurlar.
Çalıştıkları iş gününü aydaki iş günüyle orantılamaları lazım. Tatil günlerini de aynı oranda çarpmaları lazım. Yani siz 5 iş günü çalışmış olabilirsiniz. Yani ayın 6'da birine denk geliyor. Ayda 9 tane tatil varsa 6'da 1 oranında da tatilden bir ödenek verecek işkur size. 6,5 gün, 7,5 gün civarında bir tutar çıkacak. Yani
Ben size bir şey söyleyeyim. Bu krizden sonra matematik çok gelişti. Herkes <laughs> böyle hesap kitapları çok iyi yapmaya başladı. Mesela gene dedik ki brüt maaşı 7.000 liranın üzerinde olanlar maaşlarını alırken dikkat etsinler. Neden?
bir örnek vereyim bununla ilgili.
Evet.
Şimdi geçenlerde bir pilot arkadaşımız sormuştu. Onun üzerinden gideyim. 20 bin lira brüt ücreti var. 15 günlük kısa çalışması var. 10 bin liralık brüt ücreti kurum ödeyecek kendisine. Bu dönemde biliyorsunuz havayolları şirketleri çalışmıyor.
Hı hı. Evet.
Kalan 15 günlük tutar da 10 bin liralık brüte denk geliyor. Şimdi kişinin günlük tutarı 700 liraya geldiği zaman günlük ödenek tutarı 420'ye gelir %60'tan. 15 gün çalıştıysa 4390 tavanına takılır ve 4390 alması gerekir. Ama şimdi bu durumda 15 günlük karşılığında 2600 TL alıyor. Yani 10 bin liralık tutarın karşılığında 2600 alıyor. Yüksek ücretlerde böyle bir aleyhte durum gelişiyor.
Peki ne yapacak vatandaş o anda?
Bir düzenleme yapılmasını beklemelerinde fayda var şimdilik. Eğer ileride bir düzenleme olmazsa, tabii ileride bir düzenleme olmazsa onunla ilgili de ilerleyen süreçte bilgi veririz.
Hakları saklı kalıyor mu? Haklarını arayabilirler.
Aynen, aynen.
Şimdi Mayıs ayı için enteresan dedik çünkü 10 günlük bir tatil var.
Evet.
Gerçekten resmi tatil. Buna işverenler çok dikkat etsinler. Bir izleyicimiz demiş ki gene eğitim kurumlarında özellikle sorular yoğunlaşıyor. İş yerimiz ilk önce eğitim kurumu olduğundan 30 Nisan'a kadar kısa çalışma ödeneği için başvuru yaptık ve bu onaylandı. Fakat okullar 31 Mayıs'a kadar yeniden tatil edildi. Ne yapmamız lazım?
Şimdi bu kısa çalışma ödeneği başlarken üst sınırı 3 ay olarak belirlendi. Tabii okul işletmesi olduğu için Mayıs'ta tekrar açılırız planlamasıyla Nisan için başvuru yapmışlar. Keşke en baştan 3 aylık bir başvuru yapsalardı. O zaman zaten okullar açıldığında İşkur'a bir bildirim yaparak onu da belirtmek isterim. İşkur'a eğer kısa çalışmayı bitiriyorsanız ekonominin çarkları dönsün, faaliyet başlasın istiyoruz. Bir yandan AVM'ler de açıldı. Bazı iş yerleri tekrar faaliyetine döndüler. Şimdi bu iş yerlerinin 6 iş günü öncesinden İşkur'a ben kısa çalışma ödeneğini bitirdim demesi lazım. Örneğin X İşletmenin AVM'deki mağazası açıldı, diğerleri açılmadı. O zaman AVM'deki için 6 iş günü öncesinden İşkur'a bildirim yapıp ben kısa çalışma ödeneğini burada noktalandırdım veya oranını azalttım demesi lazım.
Yani diğer benzer kurumlarda da aynı şey geçerli. Eğitim kurumları, AVM, bunlar aynı.
Tabii ki, tabii ki, tabii hepsinde. AVM çok açık, günümüzde bir örnek olduğu için söylemek istedim
Aynen. Peki kamuda işçiyim demiş bir izleyicimiz. 16 Mart'tan beri izinliyim. Toplam 362 gün sigorta günüm var ve kısa çalışma ödeneğinden nasıl faydalanırım demiş.
ben. 362 günü varsa
Sigorta primi de 61.000 TL olarak gözüküyormuş bu arada.
o 61 bin kısmını farklı bir şey ifade etmiş herhalde. Hizmet dökümündekini toplamış, o bir şey ifade etmiyor açıkçası.
Evet.
362 günü varsa son 3 yıldaki 450 gün kuralına takıldığı için kısa çalışma ödeneği alamaz.
Peki esnek çalışmada sigorta primi yatıyor mu?
Esnek çalışmadan kastettiği herhalde part-time çalışmadan bahsediyor. Part-time çalışma dediğimiz kısmi zamanlı çalışma aslında. Yani 30 gün çalıştırmıyorsunuz bir işçiyi. Onunla yaptığınız iş sözleşmesinde de 10 günlük, 15 günlük veya puantaja göre belirli bir süre bildiriyorsunuz. Tabii ki 10 gün çalışıyorsa 10 günlük sigorta primi devlete ödenecek.
Bir öğretmenimizden gelmiş soru. Merhabalar, ben Eylül'den beri sigortalı çalışıyorum. Öğretmenim, kolejde online eğitim devam ediyor. Okulumuz kısa çalışma başvurusunda bulunmuş. E-Devlet'ten bakınca hak etmedi gözüküyorum ve anlayamadığım demiş ki fesih tarihi 23.3 yazıyor. Ben işten mi çıkarıldım demiş.
Yani 20 direkt işten çıkartılmış.
Aslında direkt cevabını vermiş kendisi değil mi?
Kendisi vermiş evet yani 23 tabii.
İşten çıkarılmış.
Yani 23.3 fesih tarihi yazıyorsa 23 Mart'ta işten çıkartılmış demek.
Şimdi kısa çalışma ödeneğinde çalışanın ücretinin %40'lık kısmını işveren isterse çalışana ödeyebilir mi? Bu çok fazla geldi bu soru.
Evet, bu çok merak edilen bir soru. Bu daha önceki uygulamalarda bu parayı ödeyemezsiniz diye beyan ediyorlardı işverenlere. Çünkü sen zaten zor durumdasın. Bundan dolayı benden destek istiyorsun. Bir taraftan da işçiye bu ödemeyi yapmaman lazım diye bir uygulamaydı bu. Ama kanunda, yönetmelikte, bununla ilgili iki tane yönetmelik var. İki yönetmelikte ve kanunda bununla ilgili bir açık hüküm yok. Yani bu parayı ödeyemezsiniz diye bir açıklama yok.
Bir ama gelecek mi?
Ayrıca şöyle bundan bir 15-20 gün önce Sayın Bakan da katıldığı bir canlı bir toplantı oldu sanayicilerle. Orada bu soru soruldu. Oradaki bürokratlar da bu tutarın ödenebileceğini ifade ettiler canlı yayında. Bu tutar ödenebilir.
<laughs> Güzel.
Bana göre de ödenebilir. %40'lık tutar, %40'la arasında kalan tutar, 15 gün çalıştırdıysa 15 günlükle arasındaki kalan tutar, bu tutarlar ödenebilir tabii ki.
Ben çalışanımı mağdur etmeyeceğim dene diyebilir.
Tabii ki şimdi biz 100 TL ücret ödemek yerine 60 TL'sini işkur ödüyorsa, arada da bir fark varsa ki gerçekte de o fark %40'a denk gelmiyor. Daha düşük bir tutara denk geliyor. Bunu işverenin çok mali durumda kötü olması gerekmiyor. İşçiyi bu dönemde mağdur etmemek adına. Yalnız orada şuna dikkat etmeleri gerekiyor.
Serdar Bey, sözler önemli ama bir taraftan da kanunda ileride başına iş açabilir mi işverenin bu?
Kanunda açık bir hüküm yok bununla ilgili. Yani yapamazsın diye bir hüküm yok.
İşkur diyebilir mi mesela, niye bunu böyle yaptın diye?
Dese de kanuna aykırı olur.
Derse kanuna aykırı olur.
Tabii. Çünkü kanunda böyle bir hüküm yok. Ödeyemezsin diye bir hüküm yok.
Güzel, onda da sıkıntı yok o zaman.
Yani orada şuna dikkat etmeleri lazım. Yaptıkları bu ödemeleri ücret ödemesi olarak değil, bir ek ödeme, sosyal yardım ve benzeri adı altında ödemesi lazım.
Heh, bu önemli. Ücret ödemesi olarak yapmamaları gerek. Bu işverenleri ilgilendiriyor.
Yapmaması lazım. Aynen. Çünkü o onu ayrıca vermek istiyorsa bu bir anlamda yardım. Az önce de siz bahsettiniz, desteklemek istiyorsa. Yani bu bir destek ödemesi.
Öyle beyan ederlerse sıkıntı yok.
Bence sıkıntı yok.
Ücret olarak beyan ederlerse o zaman sıkıntı olur.
Ücret olan tartışma olabilir.
İşte ama kısmı orada geliyor herhalde, değil mi?
Evet.
Bu nüans var orada onu.
Evet, evet, evet. Orada ona dikkat etmeleri lazım.
Peki kısa çalışma ödeneğinde ne gibi kesintiler yapılıyor demiş bir izleyicimiz. Sigorta primi kesilir mi?
İzleyicimiz <laughs> şöyle bakın. Kısa çalışma ödeneği İşkur'un ödediği bir ödeme. Eğer kısa çalışma ödeneğinden bahsediyorsa zaten bunu İşkur ödüyor. İşkur'un ödediği tutar da sadece damga vergisi kesilir.
Bu kadar.
Gelir vergisi, sigorta primi kesilmez. Sigortadan yani da kısa çalışmadan kalan kısımla ilgili bahsediyorsa tabii ki o dönemin kalan kısmı ödeyecek.
Peki Serdar Bey, seri gidiyoruz. Ücretsiz izinde olan kişinin sigortası ödeniyor mu?
Ücretsiz izinde olan kişinin de kısa vadeli yani sağlık sigortası ödenir, emeklilik primleri ödenmez.
Ha, emeklilikte o kısa çalışma ödeneğinde faydalandığı gün emekliliğe dahil edilmiyor.
Evet. Evet. Hem orada hem de nakdi ücret ödemesinde, ücretsiz izinde emeklilik günü ödenmez.
Gene maaş hesapları çok fazla gelmiş bu sorulardan. Mesela benim maaşım brüt 5000 TL, kısa çalışma ödeneğinden nasıl faydalanacağım? Bu örnekleri fazla ve fazla vermekte fayda var.
Şimdi nasıl faydalanacağım diye sorarsa orada yine tutarı 30'a böleceğiz. Onun %60'ını alacağız.
Evet. Günlüğünü bulacağız önce.
Evet, onun %60'ını alacağız.
Sonra kaç gün çalıştı?
İşkur'dan kaç gün çalıştı?
Onu çarpacağız.
Evet, onu çarpacak. İşkur'a yani E-Devlet'te aslında şöyle bir şey var bakın. E-Devlet'te onaylanmış olan her sigortalı E-Devlet'e girdiğinde kendisinin kısa çalışmadan kaç gün faydalandığını ve tutarının ne kadar olduğunu görebiliyor.
Evet. Bir soru daha gelmiş. İşten çıkarılınca geriye dönük 120 gün kesintisiz ödeme olması gerektiği biliyorum.
Evet.
İşsizlik maaşı alabilmek için kısa çalışma ödeneği alınca 120 gün olmadan işten çıkarılırsak işsizlik maaşını nasıl etkiler bu durum demiş izleyicimiz.
120 gün kuralıyla işten çıkartılırsam diyor.
Evet.
Bir daha soruyu alabilir miyim? Orada bir anlam kargaşası var.
İşten çıkarılınca geriye dönük 120 gün kesintisiz ödeme alması gerektiği biliyorum demiş. Bu bilgi herhalde baktı internetten.
Evet, evet, tamam, doğru orası.
Ve demiş ki kısa çalışma ödeneği alınca 120 gün olmadan işten çıkarılırsak işsizlik maaşı nasıl etkiler demiş.
Evet. Kısa çalışma dönemindeki sigorta primleri ödenmediği için bu kişilerle ilgili o dönemde 120 gün kuralına takılmış olur.
O da dikkate almayacak o zaman 120 günlük kuralı.
Kısa, tabii dikkate almayacak. Tabii.
Peki yeni açılan firmalar kısa çalışma ödeneğinde başvurulabilir mi?
Burada firmanın ne zaman açıldığının hiçbir önemi yok. Önemli olan, geçen programda da bahsetmiştik.
Hiçbir önemi yok.
Mali anlamda ve üretim anlamında veya finansal anlamda bu Covid etkisinden etkilenmiş olması gerekiyor.
Yine aynı şekilde benim eşim yurtta 5 ay çalıştı. Virüs nedeniyle işten çıkarıldı. Ödenek alamıyor demiş bir izleyicimiz.
Hı hı.
16 Mart tarihinden itibaren işten çıkarılma, öyle bir sınır var herhalde değil mi orada?
Şöyle 16 Mart'tan sonra birçok iş yeri kısa çalışmaya başvurmadan önce işten çıkartmalar gerçekleştirdiler. 17 Nisan'dan sonra da işçi çıkartmak yasaklandı 3 ay boyunca. Yani 16 Mart'tan 17 Nisan'a kadar işten çıkartılmış kişiler de nakdi ücret desteğinden faydalanabilsinler diye bir düzenleme yapıldı. O vatandaşımız da İşkur'a müracaat edecek. Benim 16 Mart'tan sonra çıkışım var, nakdi ücret desteğini istiyorum diye bir müracaat etmesi gerekiyor.
Şimdi Serdar Bey, bir de özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu teşvikleriyle ilgili 31 Mayıs diye bir rakam telaffuz ediliyor. 31 Mayıs'a çok az bir zaman kaldı. Kamu kurumlarında da aynı şekilde mesailer daha böyle dönüşümlü olarak yapılıyor. 31 Mayıs kritik bir tarih. Bu tarihin önemi ne?
Şimdi 31 Mayıs'ı biz bundan 2 yıl önce yine yaşamıştık. 27.103 sayılı kanunla SGK'nın vermiş olduğu birçok teşvik var. Aslında bir programda da bunlardan bahsetmek isteriz.
Ayrıca bahsetmek lazım, evet.
Çok fazla teşvik var. Çünkü ekonominin çarkları dönmeye başlıyor. 1-2 ay sonra herkes çalışmaya başlayacak. Burada birçok teşvik var. Bunları kullanmaları lazım. Hem İşkur tarafında hem SGK tarafında kısa çalışmadan sonra. Bu 27.103 sayılı kanunda son 6 yıl 7 yıl kullanılmayan teşvikleri. Bakın teşviğe hakkınız var ama haberiniz olmamış, kullanmamışsınız.
Kullanmamışız.
Bunlarla ilgili bir kanuni düzenleme yapıldı, bir süre verildi. Bu süre boyunca onun üst limiti belirlenmedi. 27 Şubat'ta, bu yıl 27 Şubat'ta SGK bir yazı yayınlayarak 31 Mayıs'tan sonra geçmişe dönük işlem yapamazsın, sadece 6 aylık yapabilirsin diye bir sınırlama koydu 27 Şubat'ta.
Hı hı.
Şimdi verilen süre iyiydi aslında. Mart, Nisan, Mayıs 3 aylık bir süre verildi.
Ama korona çıktı.
Şimdi korona çıktıktan sonra işverenlerin bu işlemleri SGK'da yapması için birçok işlem var SGK sistemine yüklemesi gereken. Bu süreç daraldı ve doğal olarak kamu kurumlarında da bu işlemler azaldı. Bundan dolayı da 31 Mayıs'ın da yine diğer kanunlarda olduğu gibi vergi, öteleme ile ilgili bütün her şeyde yapıldığı gibi bana göre 2 aylıkta burada bir erteleme gerçekleşmesi gerekiyor.
Şirketlerin de kendi bu teşviklerden faydalanabilmesi için de bir zaman tanımak gerekiyor.
Tabii onun bir çalışmasının yapılması gerekiyor çünkü. Önce bir onun farkında olması lazım, sonra çalışmasının yapılması lazım ve SGK yüklenmesi lazım.
Peki emeklilere bayram öncesi müjde var mı?
Bayram öncesi emekli maaşları ödenecek. Öncelikli olarak Sayın Bakanımız bir açıklama yaptı. Bu açıklamada 20 Mayıs'a kadar 4A emeklileri tüm emeklilik maaşlarını alacaklar. 4B emeklisi yani Bağkur emeklisi dediğimiz kişiler de yine 22 Mayıs'a kadar bu ödemelerin tamamını alacaklar.
Bayram öncesi böyle de bir müjde vermiş oldunuz.
Aynen, aynen.
Güzel, bu müjdeyi de sizden aldık. Peki 2 aydır maaşımı alamadığım için istifa ettim. Kısa çalışma ödeneğinden faydalandığım nedeniyle ücretsiz izni ayırdılar. İşveren 2 ay maaşımı Mart ve Nisan aylarından bahsediyor. Vermediği için ne yapmam gerekiyor?
Biraz karışık olmuş ama anladınız.
Şimdi burada kısa çalışmadan bağımsız bir konu var aslında burada.
Evet, değişik bir konu.
Ücret ödememesi var. Ücret ödememesinde iki yol var. Bir, İşkur'un ilgili birimlerine şikayette bulunacak bu konuyla ilgili. Ücretlerini alamadığı için. Bu çünkü bir işçi hakkı. Ayrıca bir avukat tutup bu konuyla ilgili dava yollarını kullanabilir.
Bu işverenlerle ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu teşviklerinden faydalanması ile ilgili bir program yapalım. Ama bir taraftan da EYT'lilerden de soru gelmiş. Şimdi sigorta uzmanı olunca, bir taraftan da sosyal güvenlik uzmanı olunca EYT'lilerden de sorular gelmiş. Onunla ilgili bir bilgi verebilir misiniz son bir dakika içerisinde? De bunu ele alalım ama ayrı bir konu yapalım bunu.
EYT'lilere ayrı bir konu yapmak lazım. Çünkü muhtemelen siz de EYT'lisinizdir. Ben de EYT'liyimdir.
Muhtemelen.
<laughs> Yani 2002 yılından önce işe girmiş herkes aslında bir anlamda EYT'li.
<laughs> Tabii tabii.
Bunu bir geniş bir zaman ayırmamız lazım bu konuya. Bir tartışma konusu. Her dönem gündeme geliyor. Bununla ilgili de çok fazla talep var. Ve bununla ilgili gerçekten de mağdur olanlar var. Çok kısa bir örnek vereyim bunlarla ilgili. İşte 45 yaşına geldiniz. Yaşınızı bekliyorsunuz. 10 yıl var yaşınıza. Günleriniz tamam. 9000 günü doldurmuşsunuz. Çalışmışsınız 25 sene dolu dolu. Ama hiçbir sosyal güvenceniz yok. Bir yerde çalışmıyorsunuz artık. Hiçbir sosyal güvenceniz yok. Sağlık primini kendi ödemek zorundasınız. Herhangi bir yerden bir ücret alamıyorsunuz. Bu durumda EYT mağdur oluşmuş oluyor aslında bir anlamda.
Evet, aslında kısa çalışma ödeneğiyle ilgili gene sorular gelmeye başlıyor. Arkadaşlarım da beni uyarıyorlar buradan. Ama biz bütün bu sorulara tek tek cevap veriyoruz. Kimsenin bu konuda bir endişesi olmasın. Sosyal güvenlik uzmanımıza bunları soruyoruz. Sosyal güvenlik uzmanımız da bu soruları sizlere tek tek bilgiler açığında, bilgilerle beraber veriyor. Serdar Bey, bu kısa çalışma ödeneğini bu hafta burada kapatalım ama soruları muhakkak gelirse yine ara ara ben size sormaya devam edeceğim.
Tekrar cevaplarız.
Son sözünüzü alayım.
Ekonominin çarkları için önümüzdeki programda son söz olarak işkur, SGK teşviklerini konuşalım bence. Çok fazla fırsat var orada kullanılmayan.
Evet.
Çünkü devlet gerçekten çok fazla teşvik veriyor. İşverenlerin bu teşviklerin hepsinin aslında detaylarını biliyor olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü işe aldığınız her personelin de bu teşviklere uygun olup olmadığını değerlendirme şansınız var. Biz kısa çalışma bittikten sonra hayat tekrar normale dönecekse ekonominin de normale dönmesi için çalışan sayısı ve istihdam artışı gerekiyor.
Evet. Serdar Aday, sosyal güvenlik uzmanı. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İktisatta bir kural vardır. Harcamadığınız para, cebinizden çıkmayan para gelir hanesine yazılır. Aslında bu teşviklerden de faydalandığı zaman şirketler bir anlamda giderlerini de azaltmış olacaklar. Yeni bir gelir kalemi yaratmış olacaklar. Biz reel sektörün nabzını tutmaya devam edeceğiz. Haber Global'de kalın. Hoşça kalın efendim.